Ben günlerce Roblox'a girmiyordum. Bu yüzden değişiklikleri de göremedim. Ben şu an sizinle birlikte değişikliklere bakmak istiyorum. Ama ilk öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çünkü yeni açıldım. Bu da ilk videom. O zaman ilk küçük yerlerden başlayalım. İlk küçük yerimize gidiyorum. İlk küçük değişiklik beni cidden şok etti. Normalde böyle çok sıralı buralar. Birinci olarak artık insanlar buraları değişebiliyor. Ben bunu yeni öğrendim. Bakın, hamur dükkanı yapabiliyoruz mesela. Böyle değişiliyor. Ben bunu yeni gördüm çünkü önceden yoktu. Önceden olmadığı için ben bunları bilmiyordum. Ama güzel bir değişiklik bence. O zaman bir diğer yerimize geçelim. Arkadaşlar burası da bir diğer değişiklik, yani arcade. Arcade'de çok değişmiş gibi geldi bana. Böyle dans şeyleri gelmiş. Dans ediyoruz filan. Sonra böyle oyun şeysi gelmiş. Bir de normalde bunlar yoktu. Buraya böyle bir yer gelmiş ve buradan istediğiniz eşyaları alıyorsunuz. Bunlar vardı. Bunlar da vardı. Ama bunlardan bir tanesi bozuktu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de buraya bir tane basket şeyi gelmiş. Bence çok güzel. O zaman yani evlerin oraya gidelim. Bir dahaki şeyimiz evler. Şimdi bakın, ben bir ev aldım sizin için ve burada böyle şeyler var. Prolar var gördüğünüz üzere ve biz önceden bunları hiç alamıyorduk. Ama artık alabiliyoruz. Mesela bakın, burada önceden direkt Robux yazıyordu. Direkt burada Robux şeyi oluyordu. Evet, durun. Mesela direkt burada Robux istiyordu. Ama artık öyle bir derdimiz yok. Burada 10 dakika ücretsiz atıp açmak için izle diyor. Bence bu da çok güzel. O zaman sizin için hemen alıyorum. Bir kötü yanı da bazen reklam mevcut değil falan diyor. Bu yüzden değişik oluyor. Bir de şuraya Elif aşkım yazmış. Bir diğer değişikliğimiz ise şurada gördüğünüz üzere büyük bir kale var. Ama şu an yok. Neden bilmiyorum. Hemen size göstermeye gidiyorum. Şöyle ayakları nedense bende biraz gariplik oluyor. Harita değişmiş. Bu yüzden ben garip garip şeyler yapıyorum. O zaman ben bence bir sizi bekletmeyeyim. Hemen alıp geliyorum. Ben girişin arka bölümünden girdim arkadaşlar ama burada asıl yer bunlar değil. Bunlar önemli değil. Hem şurada bir tane giysi yeri var. O şurada da var. Ama ben çoğunlukla buraya yeni öğrendiğim için bunlara bakmaya geleceğim. Bu ne ya? Yani bir şey var. Neyse, umurumda değil. Geçelim bakın. Ben de size yerini göstermiş olurum. Böyle bir yer var. Bakın buradan geçiyoruz. Böyle bir tane merdiven çıkıyor.
Buradan işte geçiyoruz. Şuraya giriyoruz. Bakın burada iki tane farklı şeyler var. Bakın isterseniz bununla uçabiliyorsunuz. İsterseniz de bunun yerine şuradan çıkıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Buraya girip buraya basıyorsunuz. Bu sizi çıkarıyor. Siz buraya geliyorsunuz. Sonra balona biniyorsunuz. Şuradaki düğmeye basıyorsunuz. Bakın. Şu. Ona basıyorsunuz. Durun. Basıyorum da çıkamadım. Nasıl hiç yapıyorduk? Dur. Heh. Tamam. Sonra bindikten sonra çıkıp biniyorsunuz. Sonra burada bir şey alıyor. Bakın geçiyorsunuz buradan. Burada ben iyi balkonlara bakacağım. Bakın şöyle balkonlara giriyorsunuz. Şu tam beach katı şeyinin olduğu yerde böyle bir sopa var ve siz alttaki şeyle de bu sopayla da uçabiliyorsunuz. Benim gördüğüm öyle, bakın. Direkt şuradaki sopayla da bunu ilk önce size gösterdim ya. Neyim durun. Ah, tamamdır. Bunu alacağım. Bakın. Bununla da böyle uçabiliyorsunuz. Ben bunu sevmediğim için atıyorum. Lan. Durun. Arkadaşlar işte böyle. Yani ben bunları çok şaşırdım. Çünkü gerçekten Brookhaven'dan böyle bir güncelleme beklemiyordum. Neyse o zaman diğer bir videomuzda görüşürüz. Bay bay.